İslam Memiş, altın ve doların yükseliş tarihini açıklarken, Powell'ın konuşması ve T C M B'nin faiz kararı piyasalarda yön belirleyecek. Yatırımcılar, veri yoğunluğunda temkinli hareket etmeli. Para ve altın piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın ve doların yükselişe geçeceği dönemi işaret ederek yatırımcıları uyardı. F E D, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Başkanı Jerome Powell'ın yarın akşam yirmi otuzdaki konuşması, küresel piyasalarda belirleyici olacak. Powell'ın faiz politikalarına dair vereceği mesajlar, doların seyrini doğrudan etkileyebilir. Aynı zamanda, hafta boyunca Euro bölgesi ve İngiltere'den gelecek enflasyon verileri, Euro ve sterlin üzerinde baskı oluşturabilir. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde'ın Perşembe günü on dört kırk beşte yapacağı açıklamalar, Euro-dolar paritesinde dalgalanmalara yol açabilir. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, T C M B, Perşembe günü saat on dört sıfır sıfırda faiz kararını açıklayacak. Piyasa beklentisi, politika faizinin yüzde elli seviyesinde sabit kalacağı yönünde. Dolar Türk Lirası kuru, otuz sekiz seviyesinde sakin bir seyir izlese de analistler, bu durgunluğun ani hareketlere dönüşebileceği konusunda uyarıyor. T C M B'nin mevcut politikayı sürdürmesi, iç piyasalarda döviz şoklarını önlemek için kritik görülüyor. B I S T yüz endeksi, İstanbul Borsası'nın ana endeksi, geçtiğimiz haftayı dokuz bin üç yüz seksen puanda tamamladı. Bu hafta dokuz bin beş yüz elli dokuz bin beş yüz seksen bandı direnç olarak izlenirken, dokuz bin puan altı teknik alım fırsatları sunabilir. Kripto piyasasında ise Bitcoin, seksen dört bin yedi yüz yirmi yedi dolar seviyesinde işlem görüyor. Analistler, seksen bir bin doların destek, seksen sekiz bin doların direnç olduğunu belirtiyor. Altcoin'lerdeki manipülasyon riski, yatırımcıları dikkatli olmaya itiyor. Ons altın, haftayı üç bin iki yüz otuz yedi dolarda kapattı. Bu hafta üç bin yüz elli üç bin iki yüz elli dolar aralığı takip edilecek. Gram altın ise dört bin T L'nin altına geriledi. Fiziki talep düşük olsa da Memiş, iki üç ay içinde gram altının dört bin beş yüz T L'yi görebileceğini öngörüyor. Gümüş, üç bin yüz seksen üç bin üç yüz seksen dolar bandında dalgalanıyor. Altına gümüş rasyosunda düşüş beklentisi hakim. Piyasalarda sakin bir hava olsa da uzmanlar, veri yoğunluğu ve fiyat hassasiyetine dikkat çekiyor. Altında büyük hareketlerin sinyalleri alınırken, kısa vadeli kazanç yerine uzun vadeli stratejiler öne çıkıyor. Memiş, birikimini bozdurmak isteyenler ve alım planlayanlar piyasayı iyi izlemeli diyor. Altın piyasasında hareketlilik giderek artıyor. Küresel kriz beklentileri, jeopolitik riskler ve merkez bankaların artan altın alımlarıyla birlikte yatırımcılar gözünü yeniden altına çevirdi. Ekonomist Selçuk Geçer, YouTube üzerinden yaptığı açıklamada ons altının dört bin dolara ilerlediğini belirtirken, Türkiye'de baskı altında tutulan dolar kurunun serbest bırakılması halinde gram altının on bin Türk lirası seviyesini görebileceğini söyledi. Geçer'in bu uyarıları, altın yatırımcısını ve piyasa takipçilerini alarma geçirdi. Geçer, Goldman Sachs'ın iki bin yirmi altı yılı için ons altın fiyatını dört bin doların üzerine çıkabileceği yönündeki açıklamasına dikkat çekerek şunları söyledi. Goldman gibi ihtiyatlı kurumlar bile artık bu tahminleri dillendiriyor.
Biz zaten çok önce bu seviyeleri telaffuz etmeye başlamıştık. üç bin altı yüz dolar ilk hedef olabilir. Ama sonrasında hızlı bir şekilde dört bin doları göreceğiz. Altın fiyatlarının yükselişinde sadece küresel ekonomik endişeler değil, jeopolitik riskler de etkili oluyor. Rusya-Ukrayna savaşı, İsrail-Gazze krizi, Çin'le Amerika arasındaki ticaret savaşı gibi risklerin yanı sıra, merkez bankaların altın alımları ve altın E T F'lerine yönelen talep de yükselişi destekliyor. Ayrıca Çin, Hindistan ve Türkiye gibi ülkelerde mevsimsel olarak artan perakende talep de fiyatlara katkı sağlıyor. Geçer'e göre gram altın fiyatının kaderini belirleyen iki temel unsur var. Ons altın ve dolar Türk lirası kuru. Doların Türkiye'de baskılanmaya devam ettiğini belirten Geçer, bugün gram altın ons kadar artmıyor çünkü dolar tutuluyor. Ama dolar üzerindeki baskı kalktığında gram altın çok daha hızlı yükselecek dedi. Eğer ons altın dört bin dolara ulaşır, dolar kuru da yüz Türk lirası seviyesine gelirse gram altında on bin Türk lirası seviyesi rahatlıkla görülebilir. Selçuk Geçer, Merkez Bankası rezervlerinin hızla eridiğini belirterek dolar üzerindeki baskının sürdürülebilir olmadığını vurguladı. Rezervler yüz elli milyar doların altına indi. Net rezervlerde daha da keskin düşüş olabilir. Döviz talebi artıyor. Özel sektörün ve kamunun döviz borçları büyüyor. Carry tradeciler de piyasadan çıkıyor. otuz sekiz T L'de tutulan dolar bir anda kontrolden çıkabilir. Altın piyasasında yükselişin arkasında sadece küresel enflasyon baskısı değil, aynı zamanda Türkiye'ye özgü yapısal sorunlar da var. Dolar kurunun üzerindeki yapay denge bozulduğunda gram altın fiyatlarında ciddi sıçramalar yaşanabilir. Selçuk Geçer'in uyarısı net. Ons dört bin dolara giderse, dolar da serbest kalırsa, gram altında on bin T L'yi konuşmak kimseyi şaşırtmasın. Altının uluslararası piyasalardaki yönü, dolar kurundaki değişim ve iç taleple şekillenirken, yaşanan yükselişin ardından kısa vadede düşüş sinyalleri de gelmeye başladı. Bu süreçte vatandaşlar ise özellikle sekiz ayar altın konusundaki riskler ve düğünlerdeki takı değişiklikleriyle ilgili bilgi arayışında. T G R T Haber'e konuşan finans analisti İslam Memiş, iki bin yirmi beş yılı için gram altında dört bin beş yüz Türk Lirası hedefini koruduklarını belirterek şu açıklamada bulundu. Gram altın için iki bin yirmi beş yılına ilişkin dört bin beş yüz Türk Lirası hedefini koruyorum. Yılın başında beklenen yükselişlerin beklenenden erken geldi. Bu seviyenin test edilmesinin ardından güncel ekonomik şartlara göre yeniden değerlendirilecek. Altının ani yükselişi sonrası yüksekten satayım, düşünce geri alırım düşüncesiyle altın bozduran küçük yatırımcılar dikkat. Bu düşünce artık geçersiz. Memiş, küçük yatırımcılara da seslenerek, altının ani yükselişi sonrası yüksekten satarım, sonra geri alırım düşüncesi artık geçersiz. Altın kısa vadeli alsat aracı değil, uzun vadeli birikim aracıdır, dedi. Yükselen altın fiyatları, düğünlerde takılan altınların gramajını da etkiledi. Geçmişte sıklıkla tercih edilen sıfır virgül yirmi beş ve sıfır virgül elli gram altınlar bazı bölgelerde yasaklandı. Bu durum, özellikle düşük gelirli vatandaşların altın takma geleneğini sürdürmesini zorlaştırdı. İslam Memiş konuyla ilgili yaptığı açıklamada, bu yasağın mantıklı bir açıklaması yok. Bu gruptaki insanlar zaten bir gram alamıyor. Bu karar halkın geleneksel yatırım gücüne darbedir.
dedi. Altın fiyatlarındaki yükselişle birlikte sekiz ve on iki ayar altınlara olan talep artsa da uzmanlar bu konuda dikkatli olunması gerektiğini vurguluyor. İslam Memiş, sekiz ayar altın kararıyor. Geri satışı zor. En az yirmi iki ayar, tercihen yirmi dört ayar ve dokuz yüz doksan dokuz nokta dokuz saflıkta altın tercih edilmeli diyerek yatırımcıları uyardı. Son zamanlarda rekor seviyelere yaklaşan altın fiyatları yeniden yükseliş trendine girdi. Ekonomik belirsizlikler, ticaret savaşları ve ek gümrük vergileri piyasaları dalgalandırırken, uzmanlar altının güvenli liman olma özelliğini bir kez daha ön plana çıkardı. A Haber canlı yayınında değerlendirmelerde bulunan İslam Memiş, son bir ayda altın fiyatlarında ciddi bir artış yaşandığını ifade etti. Özellikle ons altının yüzde yirmi dört, gram altının ise yaklaşık yüzde otuz dört oranında değer kazandığını aktaran Memiş, bu yükselişin temel nedenlerinden birinin artan ticari gerginlikler ve ek gümrük vergileri olduğunu dile getirdi. Ancak Memiş, bu yükselişin ardından piyasada kar satışlarında gündeme gelebileceğini, bu nedenle kısa vadeli düşüşlerin sürpriz olmaması gerektiğini vurguladı. Altın fiyatlarının yılın başında beklenen seviyelere normalden daha erken ulaşmasının yatırımcıları tedirgin ettiğini kaydeden Memiş, teknik düzeltmelerin kaçınılmaz olduğunu söyledi. Altın fiyatları sonsuza kadar yükselmez diyen uzman isim, teknik analizlerin gösterdiği gibi bazı dönemlerde piyasada boşluklar oluştuğunu ve bu boşlukların çeşitli nedenlerle dolduğunu ifade etti. Bu nedenle ani düşüşlerin yatırımcılar açısından panik nedeni olmaması gerektiğini vurguladı. İslam Memiş, hem ons hem de gram altın tarafında geri çekilme ihtimalinin güçlü olduğunu ifade etti. Bu tür düşüşlerin yatırımcılar için fırsat olabileceğini belirten Memiş, altının uzun vadede güvenli liman olma özelliğini koruduğunu söyledi. Geçmiş yirmi beş otuz yıl incelendiğinde altının en çok kazandıran yatırım araçlarından biri olduğunu hatırlatan Memiş, gram altında dört bin beş yüz lira seviyesinin görüleceği tarihi de işaret etti. Açıklamalarının sonunda bugün dört bin lirayı konuşuyoruz ama iki üç ay sonra dört bin beş yüz lirayı konuşacağız diyen Memiş, yatırımcılara piyasaları kısa vadeli değil teknik olarak uzun vadeli değerlendirme tavsiyesinde bulundu. Altının sınırlı bir varlık olduğunu ve özellikle küresel kriz dönemlerinde yatırımcısına kazandırdığını ifade eden Memiş, piyasaya biraz daha at yarışı olarak bakmamak lazım. Biraz daha şey teknik olarak bakmak lazım piyasaya. Piyasalar bir yandan sakinleşiyor gibi görünse de altında büyük hareketlerin ayak sesleri duyuluyor. Veri trafiği yoğun, fiyatlar hassas. Beklemeyi bilmek, kazancın ilk adımı olabilir, diyerek sözlerini tamamladı.